Evet arkadaşlar, Rubik küpümüzün dördüncü adımından bahsedeceğim şimdi. Üçüncü adımda ilk sırayı tamamlıyorduk. Dördüncü adımımızda ikinci sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. Bunun için yeşil kısmı alta aldım. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Şimdi şu iki renk üst üste getirmiştik ya arkadaşlar. Bunlardan herhangi birini üçlü yapıyorum. Bakın kırmızıyı üçlü yaptım mesela. Şimdi kırmızıyı üçlü yaptığımda arkadaşlar kırmızının ucunda hangi renk var? Mavi. Şimdi mavi orta nokta nerede? Üstte kalıyor değil mi? O zaman bunu dikkate almıyorum arkadaşlar. Bunun ucundaki renk yanlarda ise o rengi tamamlamaya çalışıyorum. Mesela şöyle burada kırmızının ucunda mavi vardı. Es geçtim. Buraya gelelim. Bakalım beyaz üçlü oluyor mu? Olmuyor. Turuncuya bakalım arkadaşlar. Bak turuncu, turuncu, turuncu. Ucunda ne renk var? Beyaz var arkadaşlar. Beyaz orta noktamız küpün neresinde? Solda sarı var. Sağa bakalım. Sağda beyaz var arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Turuncu, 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 beyaz. Beyaz orta nokta burada. O zaman biz şu parçayı şuraya almamız gerekmiyor mu arkadaşlar? Turuncu, beyaz diye tamamlayacağız. Şimdi bunu, turuncunun ucundaki beyaz renk küpümüzün sağındaysa şu hareketi yapıyoruz. Üst taraf sol, sağ taraf yukarı, üst taraf sağ, sağ taraf aşağı. Küpümüzü sola doğru bir kez çeviriyoruz. Şimdi bu hareketin tersini yapıyoruz. Üst taraf sağ, sol taraf yukarı, üst taraf sol, sol taraf aşağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın. Az önce bu parça şuradaydı. Buraya aldık. Şimdi yine turuncularımız üst üste geldi diye. Turuncu, turuncu, turuncu. Bu kez ucunda ne renk var? Sarı renk var. Sarı orta nokta nerede arkadaşlar? Bakın bu kez solda. Az önce beyaz sağdaydı. Bu kez sarı solda. Yani bu parçayı bu sefer sola alacağız arkadaşlar. Bunun için de az önce yaptığımız hareketin tersini yapıyoruz. Yani sol taraf, yani arkadaşlar üst taraf sol, pardon, üst taraf sağ, sol taraf yukarı, üst taraf sol, sol taraf aşağı. Bu sefer küpümüzü sağa doğru bir kez çeviriyoruz. Üst taraf sol, sağ taraf yukarı, üst taraf sağ, sağ taraf aşağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarı turuncu yerine oturdu.
Şimdi bakalım arkadaşlar. Mesela sarıları denk getirelim. Sarı, sarı, sarı. Ucunda ne var? Kırmızı. Kırmızı orta nokta nerede arkadaşlar? Sağda değil, solda gördüğünüz gibi. Yani bu parçayı şuraya alacağız arkadaşlar. Sola alacağımız için bu sefer ne yapıyoruz? Az önce yaptığımız hareketin aynısını yapıyoruz. Üst taraf sağ, sol taraf yukarı, üst taraf sol, sol taraf aşağı. Küpümüzü tekrar sağa doğru bir kez çeviriyoruz. Üst taraf sol, sağ taraf yukarı, üst taraf sağ, sağ taraf aşağı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı sarı da yerine oturdu. Şimdi arkadaşlar bakalım. Sarı denk gelmiyor. Turuncuya mavi denk geliyor. Maviyi dikkate almıyoruz çünkü mavi orta nokta zaten yukarıda arkadaşlar. Beyaz, kırmızı. Evet arkadaşlar bakın. Beyaz, beyaz, beyaz. Ucunda ne var? Kırmızı. Kırmızı orta nokta nerede? Sağımızda arkadaşlar. Bu parçayı sağa alacağız. Ne yapıyoruz? Üst taraf sol, sağ taraf yukarı, üst taraf sağ, sağ taraf aşağı. Küpümüzü sola doğru bir kez çeviriyoruz. Üst taraf sağ, sol taraf yukarı, üst taraf sol, sol taraf aşağı. Evet, gördüğünüz gibi beyaz parçayı da yerine aldık ve ikinci sıramız da tamamlandı arkadaşlar. Böylece Rubik küpün dördüncü adımını da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda 5. adımdan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.
Bekliyorum.